Merhaba arkadaşlar, Unal Yapim olarak yeni bir video ile karşınızdayım. Bu bölümde No Man's Sky adlı oyunun kasma ve donma sorununu kökünden çözeceğiz. Bu sadece bu oyun için geçerli değil, birçok oyunda bu tip sorunlar yaşayanların büyük ihtimalle kurtarıcısı olacaktır. Buradan öncelikle aygıt yöneticisine giriyoruz abi. Aygıt yöneticisini şöyle ortaya alalım. Gördüğünüz gibi burada ekran kartımı bulmaya çalışıyorum. Görüntü bağdaştırıcıları. AMD, ona tıkladığım zaman AMD Radeon HD 7800 seri benim ekran kartım. Bunu sağa tıklayıp sürücü yazılımını güncelleştir diyorum. Güncel sürücü yazılımı otomatik olarak tara dediğim anda başlıyor. Şimdi ben de daha önceden yaptığım için herhangi bir taramada bir şey bulamadı. Ama siz eğer bayağıdır yapmıyorsunuz ya da böyle bir işlem ilk kez gördüyseniz kesinlikle burada bir tane güncelleştirme çıkacaktır. Bunu öncelikle yapın. Yaptıktan sonra bu güncellemeden sonra bir deneyin. Baktığınız oyun hala takılıyor. Tabii ki bilgisayarınızı kapatıp bir açın, yeniden başlatın. Hala devam ediyorsa şöyle bir işlem yapacağız. AMD veya Intel'in Nvidia diye ekran kartları ikiye ayrılıyor. Intel ve AMD olarak. Şimdi bizim AMD'nin şöyle Radeon ayarlar sistemi gibisinden bir ayar menüsü var. Intel'in de kendine özgü tabii ki bir ayarı var. Onu da gidip görebilirsiniz. Buradan tek yapmanız gereken bildirimler bölümüne gitmeniz. Bildirimlerde yeni yazılım güncelleştirme mevcut. Örneğin benim şu anda güncellemem gelmiş ve bunu burada belirtiyor bildirim kısmında. Ben bunu güncellemek için üzerine tıklıyorum. Güncellemeleri tekrar bir kontrol et diyorum, yeni bir şey gelmiş mi diye. Hemen tak diye bildirimler gelmeye başladı. Evet, bunu nasıl yapacağız? Şurada yeni olan göstertiyor. Tıklıyorum. Şimdi güncelle diyorum abi. İlerle dediğim anda otomatikman yeni güncellemeyi bilgisayarıma kurmaya hazır hale geliyor. Şu anda bilgisayarımda otomatikman güncelleştirmeler başlayacak. Yükselt diyorum mesela. Evet, şu anda yükseltme başladı. Bunun gibi güncelleştirme işlemlerini çok rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bu benimki AMD ama Intel'de de yine aynı mantık. Sadece donanımınıza girdikten sonra otomatikman sistemi güncelle diyebilirsiniz. Eğer hiç bulamazsanız ekran kartınızın modelini Google üzerinde driver'ını indir derseniz orijinal ekran kartınızın sitesine giderek orada driver'larını da indirebilirsiniz. Bu anlatacaklarım bu kadar. Bu sadece bu oyun için geçerli değil, dediğim gibi birçok oyunda bu işlemi yaparsanız ekran kartınız yani takılma, donma gibi sorunlarla kesinlikle karşılaşmayacaktır. Umarım beğenmişsinizdir. Sağ alttan kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.